Dilmen Fenerbahçe'de Güven Sazak döneminde kulübün dışına gönderilen Rıdvan Dilmen yıllar sonra azmiyle çalıştı ve süper yetkilerle donatılmış olarak menajer olarak geri döndü Fenerbahçe'ye. İşte sarı lacivertli futbolcular da sahada. Maçı izleyenler arasında Bursaspor Teknik Direktörü Gordon Milne de var, görüyorsunuz. Maçın hakemi Serdar Çakır ve yardımcılar az sonra orta yuvarlığa doğru hareketlenecekler ve karşılaşma başlayacak. Ve Sarıyer Fenerbahçe mücadelesinde nefes kesen 90 dakikada sizlerle birlikte olacağız. Sarıyer kalede Staç oynayacak sevgili izleyiciler. Evet, kalede Staçe, 2 Ersen, 3 Hakan, 4 Erbil, 5 Esat, 6 Fevzi, 7 Bayram, 8 Cengiz, 9 Kamil, 10 Todorov, 11 Donev, Fatih Eser'in öğrencileri, Tufan, İsmail, Tuncay, Ender ve Metin yedek futbolcular. Ve Fenerbahçe, kalede Rüştü var Fenerbahçe'de. 2 Mustafa Doğan, 3 Uçe, 4 Hök, 5 Saffet Akbaş, 6 Halil İbrahim, 7 Tayfun, 8 Erol, 9 Boliç, 10 Okocha, 11 Saffet Sancaklı. Fevzi, Tarık, Benhur, Öner ve Mehmet de Fenerbahçe'nin yedekleri ve az sonra ulusal marşımızı hep birazdan söyleyeceğiz. Sezonun ilk yarısında 2-0'la maçı almıştı Fenerbahçe. Bu kez İnönü'de kozlarını paylaşacak. Sarıyer'le Fenerbahçe, işte görüntüde Selçuk Şahin saha kenarını boşalttı ve işaretini verdi. Serdar Çakır yardımcı hakemlerinden, kalecilerden okeyi aldı ve maça Sarıyer başlıyor. Fevzi döndü sol kanada. Hakan. Kaptan Cengiz. Tekrar Cengiz. Esat. Fenerbahçe pres yapıyor Hakan. Okocha. Saffet Sancaklı, kaleci Staç'ı çıkıyor ve alıyor. Saffet Akbaş. Okocha. Hakan'dan sıyrılabilecek mi? Bayram da destek verdi Taş Fenerbahçe'nin. Saffet. Okocha. Bütün hatlarıyla rakip yarı alanda Fenerbahçe izliyorsunuz. Uçe. Saffet Akbaş. Hög. Erol. Ceza sahasına Saffet ve top ağlarda gol. Fenerbahçe aradığı golü maçın henüz 4. dakikasında buluyor. Fenerbahçe 1, Sarıyer 0. Gol Saffet Sancaklı. Büyük sevinç sarı lacivertli tribünlerde, işte Saffet Sancaklı kendi adına 8. golü. Fatih Eser üzgün.
İşte pozisyon. Erol'un ortası. Uzak noktada Saffet. Düzgün bir kafa vuruşu ve top ağlarda. Maçın henüz 4. dakikasında golü buluyor Fenerbahçe. Ersel, Uche, Saffet Akbaş, Rüştü, Boliç, Ersel. Erol'un presi, Boliç alamadı. Rüştü'ye kadar uzanıyor. Saffet, Okocha, Saffet Akbaş, Adaşına, Saffet Sancaklı, Halil İbrahim, Erol, Ersel bastırdı. Saffet Akbaş, Mustafa Doğan, Uche, Saffet Akbaş, Saffet Akbaş, Uche. 6. dakika Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğüyle geçildi. Cengiz, Hög, sol kanatta bir boşluk. Offside bayrağı kalkıyor Boliç için. İşte gol bir kez daha geliyor görüntüye. Maçın 4. dakikasında Saffet Sancaklı'nın attığı gol. Bir başka açı. Saffet. Tayfun. Saffet. Boliç. Hög'e doğru gitti. Cengiz girdi araya. Tayfun yeni bir atak geliştiriyor Fenerbahçe. Döndü sağ kanada Mustafa Doğan. Orta penaltı noktasında Okocha out. JJ Okocha yükseldi. Kalenin üstünden dışarı gitti top. İşte 14. dakikada Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştığı an. Staçe kullanacak kale vuruşunu. Saffet Sancaklı. Taç Sarıyer'in beklenmedik bir hata Büyük Saffet'ten. Todorov.
Kamil'le paslaştı. Şimdi Ersel. Sağ kanada Todorov. Todorov girdi ceza sahasına. Uzak noktaya Rüştü de bıraktı. Out. Todorov görüntüde. Kale arkasından yeniden izliyoruz. Rüştü. Esat karşıladı. Erbil. Hakan. Cengiz. Ersel. Önünde boş bir hareket alanı. Uche. 4 sezonda 8 gol attı Uche Fenerbahçe formasıyla ve gol attığı her maçı kazandı Fenerbahçe. Hög ara pas yaptı. Halil İbrahim bekletmeden orta. Boliç. Staçe bir an boşta kalmıştı. Boliç değerlendiremiyor. İşte Halil İbrahim bekletmeden pasını güzel aktardı Boliç'e. Boliç ilk pozisyonda vurmadı. Çalım atmak istedi kaleci Stavçe'ye. Açısını kaybetti. Hög. Halil İbrahim. Okocha. Okocha. Halil İbrahim. Boliç hareketli. Boliç göğsüyle kontrol etti. Boliç gol tehlikesi, vuruş dışarı gitti. Korneri gösteriyor Serdar Çakır. Elle oynama iddiaları Elvir Boliç'ten. İşte var mı yok mu izliyoruz. Okocha topu çeyrek daireye koydu. Hög her zaman olduğu gibi yine yakın kale direğinde. Yine Hög'e doğru karambol anı. Saffet. Kale ağzına Stavçe. Hög. Saffet, Halil İbrahim. Okocha. Sağ kanatta Mustafa Doğan. Mustafa Doğan. Saffet Sancaklı kaptırıyor. Mustafa Doğan kızıyor Saffet Sancaklı'ya.
Bu ilginç mücadeleye son noktayı Serdar Çakır koydu. Serbest vuruşu Fenerbahçe kullandı. Hök bu dakikalarda tempo biraz arttı. Sağ kanatta tehlike. Boliç karşı karşıya Staçe. Sekti top ikinci pozisyon yine Staçe. Mustafa Doğan ayak koymak istedi. İşte pozisyon Staçe bu pozisyon sonrasında bir sakatlık geçiriyor. Önce Boliç, sonra Mustafa Doğan yararlanamadı. Saffet. Saffet'e tepkiler. Boliç. Boliç sağ ayağını aldı. Şimdi orta Saffet Sancaklı. Erol biraz gerisinde kaldı. Hakan en güvenli yol olarak kornere gönderiyor. Hakan görüntüde. Altyapıdan yetişti 5. sezonu. Hök kullanacak köşe vuruşunu. Boliç, Saffet, Erol, Uçe ceza sahasında. Hök. Uzak noktaya Staçe çift el yükseldi ve aldı. Son 2 dakikaya giriyoruz ilk yarı için. Sarıyer 0, Fenerbahçe 1. Ersel. Donev. Ara pas yapmak istedi Donev. Şimdi içeriye doğru Kamil. Kamil. Hök'ten sıyrılabilecek mi? Kamil ortası sert. Vuruş ve top ağlarda gol. Sarıyer beraberliği yakalıyor maçın 44. dakikasında. Fatih Eser'in büyük sevinci sevgili izleyiciler. Sarıyer 1, Fenerbahçe 1, Todorov. Beklenmedik bir anda bir savunma hatası. Kaleci Rüştü topu ağlarında gördü. İşte pozisyon bir kez daha geliyor görüntüye. Kamil'in ortası, Todorov ve top ağlarda. Tayfun. Uçe. Halil İbrahim. Tayfun. Tayfun sıyrıldı, yerde kaldı. Todorov faul yapan futbolcu ve sarı kart Todorov'a.
İlk yarıda artık son anlar. Staç arkadaşlarını uyarıyor. Okocha topun gerisinde. Bir birlik eşitlik. 3 kişilik Sarıyer barajını 9-15'e çekiyor Serdar Çakır. Okocha uzak noktaya Stauche. Halil İbrahim. Mustafa Doğan. Offside. Kerim Akdülger'in bayrağı havada. Indirekt serbest vuruş kullanacak Sarıyer. Sarıyer'in kazandığı golü bir kez daha izliyoruz. Kamil'in ortası. Todorov topu ağlara gönderdi. Bu da işte offside pozisyonu sevgili izleyiciler. Okocha. Hög. Okocha. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Sıyrıldı rakibinden. Halil İbrahim ceza sahasında. Saffet. Saffet geriye. Okocha sert vuruş savunmadan. Savunmada Kamil'e çarpan top. Stauche kendisi için zor bir pozisyon olabilirdi eğer Kamil'e çarpmasa. İşte az önce Okocha yükseldi. Stauche son anda önledi. Maçta 54. dakika. Sarıyer'le Fenerbahçe arasında bir birlik eşitlik sürüyor. Kamil yerde bir sakatlık geçiriyor. Hög. Pasını aktardı Erol ceza sahasında dışarıya doğru. Okocha. Okocha kaleye vuruşu Stauche. Yerde seken top. Stauche blok etmeyi başardı. İşte pozisyon. Saffet Akbaş. Adaşıyla bir duvar pası yapacaktı Erol. Solda Halil İbrahim şimdi ona doğru. Orta ceza sahasına uzak noktaya Mustafa Doğan var. Kaleci Stauche kornere gönderiyor. İkinci yarıda Sarıyer'e nefes aldırmıyor Fenerbahçe. Okocha köşe vuruşu kullanacak. Okocha. Erbil karşıladı. Okocha. Mustafa Doğan.
Saffet'e doğru. Erol. Ersel ayak koydu. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Ara pas yapıyor. Hök. Saffet. Erol. Hök. Boliç. Boliç çaprazda. Kale sahasına indi top. Staçe boşta kaldı. Faul beklentileri Sarıyerlilerde. Bayram uzaklaştırdı ve savunmasına rahat bir nefes aldırdı. Az sonra Fenerbahçe'de Tarık oyuna girecek sevgili izleyiciler. Saffet çizgi halinde çıkıyor Sarıyerliler. Saffet kendi topuna hareketlendi. Girdi ceza sahasına. Orta Okocha 2-1. Okocha 2-1. Üst üste ataklar, nefes aldırmada Sarıyer'e Fenerbahçeliler ve karşılaşmanın 62. dakikasında yeniden öne geçtiler. 62 Okocha, Sarıyer 1, Fenerbahçe 2. Staçe üzgün. Fatih Eser. Okocha ardı ardına görüntüye geliyor. İşte Fenerbahçeli taraftarların büyük sevinci. Yeniden izliyoruz. Saffet kendi topunu hareketlendi. Savunmanın arkasına sarktı. Bir orta. Okocha çok rahat bir pozisyona topu ağlara böyle gönderdi. Evet, az sonra Tarık oyuna girecek Fenerbahçe'de. Boliç. Boliç. Saffet'e doğru Staçe. Bir başka açıdan Okocha'nın kaydettiği gol geliyor görüntüye. Sarıyer 1, Fenerbahçe 2. Uçe. Halil İbrahim. Okocha. Okocha. Şimdi pasını aktardı Halil İbrahim. Saffet dışarı. Evet, Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği. Tayfun oyundan alınacak. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz golü. Tayfun oyundan alınıyor ve Tarık oyunda. Karşılaşmadaki ilk oyuncu değişikliği. Okocha, Staçe kanat toplarında şu ana kadar başarılı. Tarık. Boliç. Hakan. Taç Fenerbahçe'nin, Hakan görüntüde.
Hök. Boliç. Saffet. Erol. Korner. Bayramdan dışarı çıktı top en son. Sağ kanattan kullanacak köşe vuruşunu sarı lacivertliler. Dakika 68. Fenerbahçe'nin 2-1'lik üstünlüğü sürüyor. Okocha. Erol. Uzak noktaya kafa ve top ağlarda gol. 3-1. Uche attı. 68. dakikada Uche atıyor ve Fenerbahçe rahatlıyor. Gol adeta geliyorum dedi. Süzüldü süzüldü top ceza sahasına. Ve Uche'nin attığı golle Fenerbahçe aradaki farkı 2'ye çıkarttı. Sarıyer 1, Fenerbahçe 3. Uche'nin bu sezon attığı 5. gol sevgili izleyiciler. İlk yarıda Uche'nin 4 sezonda 8 gol attığını söylemiştim sizlere. Ve gol attığı her maçı kazandığını da eklemiştim Fenerbahçe'nin. İşte Fenerbahçe Sarıyer karşısında 3-1'lik üstünlüğünü sürdürüyor. Rüştü savunma seyretti. Uche rahat bir şekilde yükseldi ve ağlara böyle bıraktı. İşte 3. gol. Uche ve topun ağlara gidişi. Hök. Okocha. Okocha. Vücut çalımları Okocha'dan. Şimdi orta ceza sahasına. Erbil yükseldi. Tarık. Tarık vuruş dışarı gitti. Tarık görüntüde. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Todorov. Hakan. Donev. Halil İbrahim. Saffet Akbaş. Hök. Uche bıraktı. Rüştü. Hök. Erol.
Uche. Saffet. Hög. Kendi yarı alanında top çeviriyor Fenerbahçeliler. Erol. Saffet. Erol. Sol kanada döndü Halil İbrahim. Ersel kontrol ediyor. Okocha. Offside yok. Erol orta ceza sahasına Saffet ve 4-1. Saffet Sancaklı ve 4-1. Fenerbahçe rahatlıyor. Karşılaşmada 75. dakika. Staçe üzgün. Erol'un ortası, Saffet'in golü. Saffet'in bu sezon attığı 9. gol oldu. İlk yarı 1-1 sona ermişti. Fenerbahçe 4-1'lik skora ulaşıyor. Bu arada Sarıyer'de oyuncu değişikliği. Tuncay oyuna giriyor. Oyundan alınan futbolcu Kamil. İşte Saffet Sancaklı'nın attığı gol. Değişik açılardan izliyoruz. Sarıyer 1, Fenerbahçe 4. İşte dördüncü gol. Yakın plandan izliyoruz. Okocha. Tarık. Tuncay. Metin. Sol kanatta büyük bir boşluk var. Bayram. Bakıyorum Serdar Çakır'a. Taç Sarıyer'in dedi. İşte minik bir Fenerbahçe taraftarı babasının kucağında gayet mutlu bir şekilde izliyor maçı. Hakan. Serbest vuruş kullanacak Sarıyer Donev'e yapılan faul sonrasında. İki Bulgar futbolcu Todorov ve Donev topun gerisinde. Son 10 dakikaya giriyoruz. Ceza sahası ön çizgisine kadar çekti Fenerbahçe savunmasını Serdar Çakır. Rüştü dikkatli.
Kim vuracak? Donev bıraktı. Todorov kaleye dışarı gitti. Todorov görüntüde. 44. dakikada beraberlik golünü atmıştı Sarıyer adına. Okocha. Mustafa Doğan. Pas hatası Donev. Todorov. Tuncay. Metin. Donev. Todorov. Tuncay'a doğru. Tuncay. Kaleci Rüştü kalesini terk etti. Şimdi pasını da aktardı. Bir aşırtma. Top dışarı gidiyor. Donev'in vuruşunda top kaleyi tutmadı. Rüştü maçın yardımcı hakemi Kerim Akdülger'in yanına kadar gitti. İşte bu az önceki pozisyon. Rüştü iki hamlede almıştı topu. Ve bu da son pozisyon sevgili izleyiciler. Hök. Erol. Bayram. Mustafa Doğan kaptı. Mustafa Doğan. Sol kanada. Gol tehlikesi karşı karşıya Staçe ikinci pozisyon. Boliç yine Staçe. Bir pozisyon, bir vuruş daha girmedi. Önce Öner, sonra Boliç. Atak tazeliyor Fenerbahçe. Boliç. Taç Sarıyer'in çok ilginç bir pozisyon yaşandı. İşte arkadaşlarımız bir kez daha hazırladılar bu pozisyonu. Önce Öner, sonra Boliç. Stavçe gerçekten başarılı, üst üste başarılı kurtarışlar. Dakika 89. Fenerbahçe tabii ki 3 puana çok yakın. 5. gol arıyor Sarı lacivertliler. Öner, Fevzi karşıladı. Ersel, Mustafa Doğan, Erol, Tarık. Az adamla yakalandı Sarıyer. Okocha hemen yanında Saffet Sancaklı. Ceza sahasında Boliç var. Okocha kendi vurdu Stavçe. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Okocha görüntüde.
Todorov yerde bir sakatlık geçirirken gelişen Fenerbahçe hata. Okocha'nın vuruşu, Staçe ve korner. Fenerbahçe puanını 67'ye yükseltiyor sevgili izleyiciler. Sarıyer 31 puanda kalıyor. Bayram. Bayram. Serbest vuruş, evet. Serdar Çakır'ın hemen önünde olan bir pozisyon. Ceza sahası ön çizgisinin biraz dışında duraklama anları. Ama yarın biliyorsunuz Zeytinburnu Spor maçı var. Serbest vuruş kullanıldı dışarı. Donev'in vuruşundan sonuç alamıyor Sarıyer. İşte Donev ve out'a giden top. Serdar Çakır kronometresini kontrol ediyor. Her an bitirebilir mücadeleyi. Serdar Çakır'ın son düdüğü ve 3 puan Fenerbahçe'nin. Evet, maçın skoru Sarıyer 1, Fenerbahçe 4. Az sonra yeniden birlikteyiz.